Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün iki renkli yapılan çok hoş bir örnek göstermek istiyorum sizlere. Böyle yeşilin tatlı bir tonu ile sarının en açık tonunu tercih ettim. Her türlü bebek örgüsünü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modelim dört ilmek ve katlarından oluşuyor. dört ilmek ve katlarını ayarladıktan sonra bir tane ilmek ilave etmeniz lazım. Ben dört model için on yedi tane ilmeğimi şişime taktım, örgüme başlıyorum. Önce ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzünden bir sıra düzümü tamamladıktan sonra örgümün arka tarafından bir sıra ters örüyorum. Önce lastiğinizi ayarladıktan sonra aynı benim gibi ön yüzde bir sıra düz, arka yüzde bir sıra ters olarak hazırlamanız gerekiyor. Bu şekilde iki sırayı tamamladıktan sonra ön yüzde renk değiştiriyorum. İlk ilmeğimi örmeden atladım. Sonraki bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Dördüncü ilmeğimi atlıyorum. Aradaki üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Bu şekilde üç ilmeğimizi düz, dördüncü ilmeğimizi örmeden atlatarak ön yüzden örgümüzü tamamlamış olduk. Örgümün arka tarafındayım. Tekrar aynı şekilde ilmeklerimi arka tarafta olduğu için ters olarak örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum ve aynı ilmeği tekrar örmeden atlatıyorum. İlmeklerimi sıra boyunca ters ördüm. Aradaki ilmeklerimi tekrar örmeden atlattım. Sarı ipimle ikinci sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Sarı ipimin dördüncü sırasındayım. Bu defa ilmeklerimin tamamını ters örüyorum.
Atladığım ilmeklerim de dahil hepsini sıra boyunca ters örüyorum. Burada örgümüzün püf noktası bu sırada saklı. Aradaki örmeden atladığımız ilmeklerimizi ters ördüğümüz zaman bakın çizgili bir şekilde değişik bir görünüm aldı. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Sarı ipimle yaptığım dördüncü sıram ve ilmeklerimi sıra boyunca tekrar ters olarak örüyorum. dört sırayı tamamladıktan sonra renk değiştiriyorum. Her renk dört sıradan oluşuyor. Tekrar ön yüze geçtiğim zaman renk değiştiriyorum. Başlangıç kenar ilmeğini ördüm. Burada üçer taneden oluşan modelimizin birinci ilmeğini örüyoruz. İkinci ilmeğini örmeden alıyoruz. Tekrar üçüncü ilmeğini örerek bu şekilde modelimizi kuruyoruz. üç tane ilmeğimizin tam ortasındaki ilmeği örmeden atlatmış oluyoruz. Devam ediyorum. iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Dördüncüyü örmeden alıyorum. Her defasında bu şekilde kaydırıyoruz. üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Kalan iki ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Böylece iki modelin arasındaki tam ortadaki kalan ilmeğe yeni modelimizi kurmuş oluyoruz. Örgümün arka tarafındayım. Aynı şekilde yeşil ilmek. Bu sırada ilmekleri örmeden atlatırken ipimizi ön tarafa alıyoruz. Tekrar yeşil ilmeklerimi ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi bu sırada da örmeden atlatıyorum. Örgümün arka tarafında bu şekilde üç ilmek ters, dördüncüyü örmeden atlatarak sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman ilmeklerimin tamamını hiç atlamadan hepsini ters örüyorum.
Modelimize dediğim gibi asıl şeklini veren bu ön yüzde ilmeklerin hepsini ters ördüğümüz sıra olacak. Tekrar örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi sıra boyunca tekrar ters örüyorum. Arka taraftan sıramı tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman ilk dört ilmeğimi düz örüyorum. beşinci ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Bu üç tane olan bölümün ortasındaki ilmeği örmeden atlatarak yeni modelimi kurmaya başlıyorum. Örgüm ilerledi. Hem bebekler için hem de yetişkin erkekler için rahatlıkla yapabilirsiniz bu modeli. Burası da örgümün arka tarafı. Oldukça zevkli ve güzel bir örnek oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomun altına beğendiyseniz yorum yapmayı veya like koymayı unutmayın.